Şöyle biraz toparlanırlarsa, böyle yakın gidersek bilgi vermiş oluruz.
Evet, toparlanalım böyle. Evet. Evet efendim.
Yani boş gezmemiş oluruz. Neyin ne olduğunu biraz daha iyi öğrenmiş oluruz. Şöyle yaklaşırsanız eğer orada istediğimiz yerlerde bizi durdurmuyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani burası Medine-i Münevvere'de tek kabristanlık. Cennetül Baki diyor Resulullah Efendimiz.
Aleyhisselatü vesselam.
Medine'nin başka bir yerinde böyle bir kabristanlık yok. Medine-i Münevvere'de vefat edenlerin hepsi buraya defnedilir. Ve burada bir özellik var buranın toprağında. 6 ayla 2 sene içerisinde cesette hiçbir şey kalmaz, erir gider diyorlar. Erir gider diyorlar, kimse kalmaz burada. Ama tabi sahabeler ve diğer Allah dostlarının zaten bedenlerini Allahu Teala toprakta da çürütmüyor biliyorsunuz. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun ilk defa Resulullah Efendimizle birlikte ahirete kalkacak olan kabristanlığın da burası olduğunu beyan ediyor Resulullah Efendimiz. Şimdi burada kimler var? Burada Resulullah Efendimizin damadı ve 3. halifemiz Hazreti Osman Zinnureyn var. Bak şurası. Orası Osman Zinnureyn radıyallahu anh Efendimiz var. Diğer Resulullah Efendimizin amcaları var burada ve halaları var burada. Resulullah Efendimizin 9 tane eşi var burada. Hazreti Ayşe annemiz de burada. 3 tane kızı burada. Resulullah Efendimizin kızları burada. Ve Resulullah Efendimizin süt annesi hemen Osman Zinnureyn Efendimizin o tarafta.
Bin Affan.
Onun kabri var burada. Resulullah Efendimizin annemden sonra annem dediği Fatıma annemiz, yani Hazreti Ali Efendimizin annesi var burada. Resulullah Efendimizin halaları var burada. Bir de Resulullah Efendimizin burada en son küçük evladı olan İbrahim var burada değerli kardeşlerim. Ve ondan sonra da Resulullah Efendimiz'den döneminden ve o zamandan bu ana kadar da bütün Medine-i Münevvere'de vefat edenlerin kabirleri var burada. Çok sayıda ashab-ı kiram var burada. Ensar ve muhacir var burada. Cümlesini Allahu Teala Celle Celaluhu kabirlerini nur eylesin.
Amin.
Bizlere de şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Bizlere hediye edilmiş olan bütün hatmi şeriflerin hasıl olan sevaplar ruhlarını hediye ediyoruz. Rabbim ulaştırırsın, haberdar eylesin. Buyurun, devam edelim.
Buyurun, buyurun efendim.
Yine anlatmaya devam edelim.
Evet.
Resulullah Efendimiz bir gün rivayetlerde Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i, Ömer Efendimiz'i, Osman Efendimiz'i ve Hazreti Ali Efendimiz'i yanına çağırıyor.
Aleyhisselatü vesselam.
Nereye çağırıyor? Yeşil fidanın altına. Evi orasıydı biliyorsunuz değil mi? Çağırıyor ve diyor ki ya Ebu Bekir, sen benden sonra vefat edeceksin, benim yanıma defnolacaksın.
Hazreti Ömer Efendimiz'e sen de ondan sonra öleceksin. Sen de benim yanıma defnolacaksın, şehit olacaksın. Onu da onu beyan ediyor. Hazreti Osman Efendimiz'e diyor ki ya Osman, yengenden benim ok ve yayımı iste. O da istiyor içeriden. Ayşe annemiz veriyor. Alıyor ok ve yayı, diyor ki ya Osman bu tarafa doğru at diyor. Hazreti Osman Efendimiz oyu çekiyor, atıyor. O kabristanın olduğu yere düşüyor. Hazreti Osman Efendimiz de diyor ki tabi oradan oraya atıyor. Ve Resulullah Efendimiz diyor ki ya Osman senin kabrin orada olacak. Hemen diyor ki ya Resulallah, yani beni niye o kadar uzağa attın ki, bak Ebu Bekir Sıddık yanında, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz yanında. Beni neden o kadar uzak yere attın? Ya Osman diyor, senin kabrinle benim kabrimin arasında olan kabirler ve oradan geçenlerin hepsine şefaat hakkı izni verilecek sana. O zaman diyor ki ya Resulallah diyor, daha önceden demiştik ki ya Resulallah söyleseydin okunun olduğu yerde senin kabrin olacak, çok az atardım. O zaman diyor ki ya Resulallah diyor, eğer söylemiş olsaydın onu diyor öyle atardım ki diyor tabii ta Medine'nin bir ucuna gider diyor yani ok. Oraya diyor.
Daha uzağa atmış olup daha fazla kişiye şefaat hakkı sağlamış olurduk.
Tabii, daha uzağa atardım. Tabii, daha fazla şefaat ederdim. İşte Resulullah Hazreti Osman Efendimizin kabri de orada.
Rabbim şefaatlerine nail eylesin.
Tabii şimdi biz ne diyoruz? Biz burada sadece özet olarak bunları anlatabiliyoruz. Gezerken de bunlar zaten anlaşılamıyor tam. Bunu rica ediyoruz hacılarımızdan. Şöyle bir ricada bulunuyoruz. Evde evlatlarımızın, torunlarımızın elinde internetli telefonlar var. Ve bu internetli telefonlarda bütün bu bilgiler var. Şimdi eve gittiğimizde ne yapacağız? Buradan Ümre'den gittiğimizde hemen torunlarımıza veya küçük evlatlarımıza. Oğlum gel, senin internetinde Hazreti Osman Efendimiz'in hayatını anlatıyor mu? Anlatıyor. O zaman onu bana internetten bul bir oku.